Big Mac karşınızda dostlar. Bugün kızlar için kalça büyütme programı yapacağız sizlerle. Ve gözünüzün önünde e, yapacağım programı. <laughs> Tabii bunu biraz düşünmüştüm önceden. Şimdi nasıl bir program olacak? Nelere e, önem vereceğiz? E, kalçanın büyümesi için gerekli olan hareketleri ve e, kalça çok büyürken bacaklarında kızların istemediği şekilde kalınlaşmasını engelleyecek hareketler olacak. Bunu uygulayabilirsiniz tabii ki de. Ama başınıza gelecek herhangi bir sakatlıktan falan ben sorumlu değilim. Baştan bunu söyleyeyim arkadaşlar. Danışın, antrenörünüze danışın. Bunu kullanabilir miyim? Doktorunuza danışın. Bir sakatlığınız varsa uygulamadan önce doktorunuza danışın. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk hareket squat olacak. Kaç set yapacağız? dört set yapacağız arkadaşlar. dört çarpı piramit şeklinde yapacağız. on beş, on iki, on sekiz. Evet, ilk başta böyle arkadaşlar. on beş, on iki, on sekiz. Ne yapacaksınız? Boş barla yapıyorsunuz arkadaşlar squat'ı. Ee, on beş tekrar yapıyorsunuz. Sonra dinleniyorsunuz altmış saniye, doksan saniye. Sonra e, ağırlığı birazcık arttırıyorsunuz yapabildiğiniz kadar. on iki tekrar. Sonra birazcık daha arttırıp on tekrar. Biraz daha arttırıp sekiz tekrar. Eğer siz arkadaşlar boş barla on beş tekrarda zorlanıyorsanız dört çarpı on beş yapın. Boş barla devam edin. Eğer zorlanmıyorsanız çok iyi. İkinci hareketimiz dostlar lunge olacak. Lunge olacak arkadaşlar, dostlar. Ee, şimdi lunge'ı nasıl yapacaksınız? Ee, bir bar alabilirsiniz sırtınıza ya da ellerinizde dumbbell tutabilirsiniz. Lunge'ı dostlar on tekrar yapacaksınız. Ama bir ayağınızı attınız, sonra diğer ayağınızı attınız, bu bir tekrar. Yani öyle on tekrar yapacaksınız. Ama gym'de böyle uzun bir alan yoksa yapmanız gereken de şu olacak. Ee, bir adım attınız, geri gittiniz. Sonra sol bacağınızla bir attınız, adım attınız, geri gittiniz. Bu bir tekrar sayılacak. Böyle on tekrar. üç çarpı on. Bu şekilde devam ediyor program. <clears throat> Bundan sonra hip thrust var arkadaşlar. Hip thrust hareketi. Hip thrust hareketi arkadaşlar, yani YouTube'a yazabilirsiniz. Bu hareketlerin hepsini e, Google'a, YouTube'a yazdığınızda size nasıl gö- gösteriyor, yani örnek olarak gösteriyor. E, bunu bakın, bir bench'e sırtınızı dayayacaksınız.
Poponuz aşağıda boşta kalacak şekilde olması gerekiyor. Üzerinize de bir plaka ya da bir dumbbell koyun. Sarkıtın poponuzu, sonra yukarı doğru sıkıştırın. Beliniz dümdüz olsun. Yani bütün gücü poponuzla vermeniz lazım. Burada bacaklar devreye girmiyor. O yüzden gereksiz istemediğiniz kalınlaşmalardan uzak kalabilirsiniz. Sırf popoya yönelik izolasyon hareketidir. Glute kasları için. Bunu arkadaşlar dört set yapıyoruz. on iki tekrar. dört set on iki tekrar. Şimdi burada squat ve lunge'larda quadriceps kasımızı, yani bacağımızın ön kısmındaki kası zaten çalıştırdığımız için e, ekstra leg extension eklemeyeceğim. Bunun yerine leg curl ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, leg curl ekliyoruz. Bunu da dostlar üç çarpı on iki şeklinde yapıyoruz. üç çarpı on iki şeklinde bunu yaptık. Bundan sonra arkadaşlar makinalarda açma ve kapama hareketleri hip abductor ve adductor diye geçiyor. Onları süper set halinde iki set yapacağız. Ve bunları süper set yapmamızın sebebi dostlar, e, bu zaten çok büyük bir güç, efor sarf ettiğiniz hareket değil. E, bacağınızın iç ve dış kısımlarını izolasyon hareketidir. Yani yine de güçlendirmek için e, yapacağız bu hareketi. Süper set halinde iki çarpı arkadaşlar yirmi. Hafif bir kiloyla yakana kadar, ama yakana kadar yapıyorsunuz. Yani böyle elinizde ben görüyorum telefon böyle böyle açıp kapıyorlar. Yani bu size bir yardım sağlamayacak. Demek ki çok kolay bir hareket oluyor. Zorlaştırın, zor, zorlayın kendinizi. Terleyin yani. Nasıl böyle insanlar kanter içinde kalıyor? İşte makyajım bozulmasın, kötü gözükeyim diye yapmayın. Beast olun. Kızlar biraz spor salonunda beast olun. Zaten belli eli oluyor. Yani grup dersinden çıkan kızların poposuna bakıyorsunuz dümdüz. Ee, ağırlık yapan kızların bayağı şekilli oluyor yani. Ben fark edebiliyorum bunu gym'de. Kimin nasıl çalıştığı ve nasıl yarar sağladığı belli oluyor. Yani spinning'den çıkan kızlar dümdüz çıkıyor açıkçası yani. Kusura bakmayın ama. Bundan sonra da dostlar calf raise yapıyoruz arkadaşlar. Calf raise. Bunda bir makine kullanmanızı istemiyorum dostlar. <clears throat> Burada yapmanız gereken üç çarpı üç çarpı otuz tekrar yapmanızı istiyorum. Üzerinize bir ağırlık almanızı da istemiyorum. Sadece bir basamağa çıkın. Yani böyle bir step tahtasına çıkın. Parmak uçlarınız orada olsun. Bir yerden de tutunarak otuz tekrar yakana kadar. otuzda yanmıyor mu? kırk tekrar. Yanmıyor mu? elli tekrar. üç çarpı otuz. Yani kızlarda kalf kası zaten Görüne göze hoş gelen bir kas değil. Onun büyütmenin bir manası yok bana sorarsanız. Yani ben tamamen erkek gözünden ide- ideal bir kız fiziği programı yapıyorum size şu anda. E, kesinlikle uygulayın. Yararını göreceksiniz. Bu birinci gün arkadaşlar. Bu programı haftada dörtten fazla uygulamayın. Çünkü bir e, vücudun belden aşağısı bir de belden yukarısı olarak çalışacağız. Bu lower body'ydi arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Lower body bu şekilde. Bu şekilde lower body programımız. Şimdi upper body'ye geçiyoruz. Upper body'ye geçtik. Arkadaşlar, chest press makinesiyle başlıyoruz. Chest press makinesinde yine piramit şeklinde gideceğiz. dört çarpı on beş, on iki, on sekiz. Hepsinde ağırlığı arttırıyoruz, tekrarı düşürüyoruz. Chest press bitti. Machine row'a geçiyoruz arkadaşlar. Sırt çalıştık, pardon göğüs çalıştık, direkt sırta geçtik. Machine row yine aynı şekilde on beş, on iki, on sekiz. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Ağır çalışın, korkmayın. O kadar çabuk büyümeyeceksiniz. İnanın bana sıkılaşacaksınız. Machine row'u yaptınız. Sonra dostlar oturarak dumbbell shoulder press. Shoulder press. Bu üç çarpı on. Burada kiloyu arttırmanıza gerek yok. üç set on tekrar şeklinde yapacağız bu hareketi de. üç set on tekrar. Şöyle göstereyim. Alıyorsunuz bildiğiniz press. Bundan sonra arkadaşlar göğüste çalışırken zaten triceps çalıştı. Ekstra bir triceps hareketine gerek yok. Machine Row'da bisepsimiz zaten çalıştı. Gerek yok. Dumbbell Shoulder Press'te omuzumuzla yine tricepsimiz beraber çalıştı. Bunların yanına ekstra ne ekleyeceğiz arkadaşlar? Yani bunun üstüne böyle yüzlerce milyonlarca kol, işte biceps, triceps, Allah Allah gerek yok yani arkadaşlar. Biraz daha basit tutun. Daha basit, basic bir programınız olsun. Bacak günü biraz yoğun arkadaşlar. O yüzden tavsiye ederim haftada dört optimum. Yani lower body yaptınız. Ertesi gün direkt upper body yaptınız. Dinlendiniz bir gün. Sonra lower body, upper body yaptınız. iki gün dinlendiniz. Tekrar yapıyoruz. Off günlerde kardiyo yapabilirsiniz. Tavsiye ederim yani. Göğüs çalıştık, sırt çalıştık, omuz çalıştık. Birer tane arkadaşlar kol hareketi koyuyoruz. Sadece bir tane. Daha fazlasına hiç gerek yok.
Dumbbell hammer curl. üç çarpı on beş. Ama lay lay lom yapmıyorsunuz arkadaşlar. Zorlanıyorsunuz. Chest press'te ah, işte row'da ter, ter aksın, makyajınız bozulsun. Yani takmayın bunları kafaya. Zorlanın yani. Zorlanmanızı istiyorum. Bu şekilde gelişeceksiniz. Sıkı böyle fit yaza bikini dolduracak bir vücut olacak. İnanın, inanın bana. Evet. Dumbbell hammer curl'da da şöyle tutmuyoruz. Şöyle kaldırıyoruz. Yani dirse, bileğimizin pozisyonu bu olacak. Arkadaşlar sonra kickback. Triceps kickback. Kickback hareketimiz de üç çarpı on beş olacak. üç çarpı on beş triceps kickback hareketini yaptık. Arkadaşlar bacak çalıştıktan sonra bacak zaten biraz uzun sürecek. Bacak programı. Üst, üst vücut programı da bu şekilde. Bacaktan sonra kardiyo yapmanızı tavsiye etmiyorum. Zaten bacaklarınız yani bitmiş olacak o gün, inanın bana. Ondan sonra üst vücuttan sonra kardiyo yapın. Ama bacak günü bence kardiyo yapmayın. Kan orada kalsın. Üst vücuttan sonra otuz dakika eliptik. Ben biraz old school'um arkadaşlar. Böyle tahtaya yazmıyorum. Biraz kağıda yazıyorum. Artık idare edin beni. Evet, otuz dakika eliptik yapıyoruz. HIIT yapmıyoruz arkadaşlar. HIIT'e gerek yok. Böyle paldır paldır koş, durdun, koştun, durdun. Kalbe zararı olabilir. Yeni başlayan kızlar için yani pek önermiyorum. Ee, otuz dakika eliptikimizi yaptık. Karın programını arkadaşlar internette milyonlarca karın programı var. Yani karın da o kadar önemli değil. Siz squat yaptığınızda, işte lunge yaptığınızda zaten karnınız vücudu böyle, e, stabil tutabilmek için çalışacak. O yüzden çok fazla aman aman karın çalışmaya gerek yok. Yani karın kaslarınız büyüyüp de mideyi öne itip göbekli bir izlenim vermesin. Ben o hatayı çok yaptım. Ben mesela lisede aman Allah karınlar, crunchlar, ağırlıklı crunchlar. Ön karın kastım yani tuğla gibi oldu karın kasları. Güzel bir şey. Yağ oranı düşükken de biraz bulk yapıyorum. Şu üst karın kasları direkt göbekmiş gibi çıkıyor yağ kapladığında üstünü. O yüzden bunu tavsiye etmiyoruz. Karını internetten benim beğendiğim çok güzel bir program var. İki günde bir onu yapabilirsiniz. eight minutes ab workout diye YouTube'a yazın böyle bir tane robot bir adam gösteriyor hareketleri. Müthiş yani, işe yarıyor. Çok komplike hale getirmeye gerek yok karın programını. Evet, program bu. Haftada dört sırt, omuz, biceps, evet, hepsi var şu an bakın. Üst vücut böyle. Bakabilirsiniz. Haftada dört günlük program.
Kafanıza takılan şeyleri yine yorumlarda yazın, cevaplamakta gecikmiyorum genelde. Maksimum iki gün falan gecikirim. Big Mac böyle kız programında yapmış oldu şu anda. Evet, yapın. Geri dönütlerinizi bekliyorum. iki ay kadar yapın. Hiçbir şey olmaz. Misler gibi. Bir sakatlığınız varsa doktorunuza danışın. Onun dışında bu programı uygulamaktan çekinmeyin. Squat formunu, hareketlerin formunu tek tek yazın. İyice anlayın, öyle yapın. Yanlış yapıyorsanız jimdeki hocanıza sorun. Doğrusunu öğrenin, öyle yapın arkadaşlar. Ee, sıkı bir kalçayla yaza gireceksiniz. Bana güvenin.